Arkadaşlar.
Bıraktığımda doldur, yine doldurdur, sonra döktüm bacağıma e, ta, taba, bardak.
Ee, ay. Bu ne yahu? Bir izleyelim, bu neymiş?
Al sana bir tekme.
Bakalım bakalım.
Aa.
Arkadaşlar acaba bir dakika.
Çok komik oldu.
Bir daha dökme. Bak buram nasıl olmuş.
Bugüne kısmet sonraki hayatımda yaz.
E, siyah siyah olmuş. Aynı kömür.
Bana da döktü şey diş arkadaşım.
YouTube yeteneksiz.
Bak. Bak yara var hala.
Bak ben benim nereme dökmüş, nereme dökmüş ki?
Elif yerli muhteşem enerjinin yetenek ses çok iyi.
Sen bir daha gelirsen sana yapmayacağız.
Hmm, bla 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 bla.
Değil mi?
Yapacaksınız. Ben biliyorum, şaka yapıyorsun.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, şeyler.
Evet, şaka yapıyoruz değil mi?
Kardeşim ve e, kuzenim şey oluyor.
Çayı dökme.
Oyun oynuyor da.
Şaka yapıyoruz ama bir daha dişlerine iyi bak.
Çayı dökme. Çıkıt. Dökmüş değil mi?
Hı. Aa, ne yaptın?
Altıncı.
Şimdi dişini böyle zehirli.
Dın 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 dın.
Aa.
Kaderini belirle bilmem ne bilmem ne.
Zehir döktüm.
Oh.
Pis olacak. Arkadaşım iyi misin? Kalk. Dur peçete.
Yahu.
Ben gidip sonuçları alayım.
Esma tutmak boş ver.
Uyku mu geliyor şimdi?
Dı dı dı.
Şakacıktan yapıyorum.
Dı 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 dı.
Hani e, böyle yorulmuşum gibi yapıyorum.
Wow.
Sana söylemiyorum.
Bak. Şey, sen çay döktü diye böyle pis diş yaptım.
What is this?
Hmm.
Oh.
Sonuç alayım. Al.
Dela aklıma bir şey geldi.
Hah.
Çok güzel bir şey. Sen Tera'yla tabletinle oyuna gir. Bir.
E, girme girme, şaka yapıyorum.
Şaka yapmıyorum Delal.
Hmm. Girme bence, oyunumuzu oynayalım.
Bak bitti.
What the fuck?
Of, nasıl yaptı buramı bak.
Wow.
Ben gidiyorum.
Error.
Bir de
Ben biraz uyuyacağım. Tabletimi, tabletimizi alalım mı?
uyuma. Hı?
Dur ben de tabletimi alayım.
İndir.
Evet zaten.
Bir gir.
Oha, sen misin bu? Hayatımda gel. Gel. Tam Brawl Stars'a girdim.
Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'a gireceğim. Wow. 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 Evet maalesef. Hayatımda. Of, yaren alacağım.
Yarim içimde
Daha girdin mi?
Dur.
kalsın. Yarim yarim.
Bak Delal, Tera'da e, şeyin. Bir dakika.
İçimde kalsın. Parfümü parfümü hiç
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ablamla Brawl Stars oynayacağım.
Hadi gel. Gel.
Dur, video çekiyorum.
Delal.
Hı.
Bir dakika. Senin Tera'nın özel gücü olduğunda sakın kullanma. Gel bir şey yapacağım, tamam mı? Tera'ya gel. Dostluk maçı niye yapamıyorum?
Ne? Hangi yer?
Delal, seni atacağım iki dakika.
Ha. Hı?
Dostluk maçı kuracağım, seni çağıracağım.
Ben seni çağırayım.
Hayır, hayır olmaz. Bir şey yapıyorum. mister King gitti lan. Delal. Tera oldun mu?
Evet.
Videoda mısın?
Evet.
Tamam. Tera oldun değil mi?
Evet.
Tamam. Aa, bir şey unuttuk abi. Tamam neyse, bu turluk oynayalım, bir şey unuttum ben. Ulan geri zekalı.
Ne oldu?
Rosa olmuşsun.
Yok.
Evet.
Ben Tara'yım.
E, Rosa'sın ben de. Aa.
Aa, değişik takım.
Aa evet. Aa dur, sana saldırmayayım, özür dilerim.
Aa, öldürdü.
Lan niye öldürdün lan arkadaşımı?
Benimki de seninkini öldürdü.
Lan öleceksin.
Elveda maalesef. Sonraki hayatımda.
Aa, öldüm. <laughs> Bak atacağım şimdi, beni izle, bu çıkacak. Öl. Pislik. Buradasın demek. Birinci olduk. Yana al, altına al abla. Altı al beni.
Bir dakika.
Benim de arkadaşlarım var. Hani ne oluyor?
Wow, bir sürü arkadaş geldi. Tamam hadi herkes hazır olsun.
Abla beni senin altına al.
Hı. Niye?
İşte takım olamayız.
Evet tamam. Crow var altımda.
Evet. Alsana bunu.
Bir dakika. Hadi hazır olun. Bir dakika. Tamam dur ben beğeneyim. Çok kulübe katıldım Alara. Tamam yarın gel ben hallederim. İki dakikalığına özele gelsene. Yarın kalkıyor Alara. Tamam. İki dakika özele gidiyorum Crow'un. Elveda maalesef. Peki hayatımda gel. Bir dakika. Sakın yazma. Sakın. Hayır hayır. Dur bir dur dur dur. Yazma yazma. Allah Allah. Bu niye çevrilmiş, çevrim dışı oldu lan şimdi.
Bu niye çıktı lan?
Ne?
Arkadaşlar videoyu durduracağım iki dakikalığına. Bir dakika, ben iki dakika çıkacağım, özür dilerim. Elveda maalesef. Sonraki hayatımda.
Tek bir kişi eksik ortada.
Arkadaşlar yeniden geldim. Kanka yine mi şu mallar bilmem ne. Bu Furkan bana küfür etti ve dedi ki hesabını banlarım dedi. Furkan hangi Furkan? Ha, aa Furkan. Soğan mı? Soğan bana arkadaşlık isteği atmış. Soğan.
Ben Furkan'ı atmam abicim.
Furkan atma ya.
Emir babadır ya, Emir gelsin.
Emir babadır ya. Hadi hazır olun. Ben hazırım mesela. Hazır olun hadi be. Ulan hazır hazır hadi. Kral sen de hazır ol. Ardacığım. Ardacığım hazır olur musun Ardacığım? yedi bin yedi yüz yetmiş yedi kim ya? Hazır değilse yani. İyi iyi. Dostluk maçlarında kupa kazanmazsın. Ama istediğin etkinlikleri alıştırma yapabilir ve dostluk mücadeleni düzenleyebilirsin. Dostluk maçlarında tüm savaşçılar son seviyedir. Aa, dostluk maçlarındaki tüm savaşçılar son seviyededir. Ya hazır olun hadi ya. Ben Alparslan sitesi Muhammed gerçek ismi. Lan lu konuşma. Sen ablama küfür edemezsin. Bilmem ne konuşuyorsam. Lan hadi. Ne bok yapacağınız? Ay ay efendim.
Ara.
M R Furkan gibi.
Benim canım sıkıldı.
Ay ay. Ne yapacağız o zaman?
Oyun indireceğiz. Ve oynayacağız indirdiğimiz oyunu.
Annemler ne zaman gelecek?
Annemler birazdan gelir ya. Kavga yok. Videodayım. Videodayım. Kavga yok. Videodayım, kavga yok.
Abla sen de hazır ol.
Bir dakika. Hadi hazır olun.
Ben gidip yatacağım. Yastığımı alıp gidip yatacağım ben.
Abicim ben çıkacağım. Bu nedir ya? Kavga yok, videodayım.
Abi, abicim kavga yok. Abicim kavga yok. Susun. Abicim kavga yok. Susun.
Sen de hazır ol Delal.
Hı.
Furkan hazır ol. Furkan. <laughs> Furkan.
Tek bende Ahmet'in o, o oynadığı savaşçı gözüküyor. Tamam girdim.
Oo girdik.
Belki Furkan çıkmıştır.
O Leon'la beraber, ay Crow'la beraber oldum. Çünkü çünkü Crow.
Ben de Leon, ben Leon şey Ahmet Leon, ben de Spike'ım. Orada biri var mı? Aa sen değil, sen mi geldin? Hoş geldin.
Pardon.
Ana. Oo Furkan öldü. Furkan ne çabuk öldü. Mezarcı da öldü.
Biz de çok çabuk öldük. Biz de çok çabuk öldük.
Abi hayırdır hayırdır.
Klanladı ya. Öldünüz ama ya. Hayırdır diyorsunuz.
<laughs> Kazandık.
Nasıl kazandınız lan? Leon daha ölmedi.
Kazandık. Oha.
Hazır verin. Aa Crow çevrim dışı.
Crow.
Ben olmayacağım lan.
Dur.
Yok bu da değil. Abicim ben en iyisi Carl olayım.
Abla ya gerek var mı mezarcıyı senin yanına mı koyayım?
Evet benim yanıma koy.
Ama mezar Furkan da ondan sonra çıkacak. Dur birisini çağırayım o zaman. Ha Keltoş gelmiş. Keltoş.
Evet. Gel abi.
Ha.
Mezarcı ben olacakmış. O mezarcı ben oldu. Tamam hazır verin.
Dur Emir bari gelsin şimdi.
Keltoş da gelmiş.
Ha Crow geldi.
Şimşek Ela geldi. Herkes hazır olsun. Oha!
Celal, Alara ile aynı takıma al beni diyor.
Sen neredesin abla? Ha. Ben seni attım.
Beni niye mezarcıyla yaptın lan?
Tamam öldü. Öldü Furkan. Tamam mı? Hadi.
Hadi bir hazır olun ya.
Ha Keltoş çevrim dışı olmuş. At.
Ulan bir hazır olamadınız ha. Ben acaba videoyu durdursam sonra tekrar mı açsam? Aynen ha. Aynen. Aynen. Arkadaşlar ben e, videoyu durdurup geliyorum. Çünkü fazla beklediler. Çok dakika oldu. yirmi dakika şu an galiba. Arkadaşlar sonunda gelebildim. Çünkü hiç hazır olmasını bilmiyorlardı. Hadi daha hazır olun. Hazır. Ya Bellissimo'yu at ya. Heh.
Birisini
Çıktı sonunda.
kendisi giriyor abi.
Mezarcı da geldi. Okey. Bellissimo'yu mezarcının altına koy.
Furkan da geldi.
Oo, işler kızıştı. Abicim şimdi Ela yandı. Crow da yandı. Ela. Ay Arda. Atma lan. Sen değil kupa kasak mı? No no. No no. Ben iyiyim. Ama Furkan olursa kötüyüm. Kötüyüm.
Dur atayım sizi.
At beni.
Lan. Çıkmıyor.
Dur. Arkadaşlar durdurup geliyorum. Merhaba arkadaşlar yeniden. Çok bekletmedim aslında.
Arkadaşlar bir dakikalığına duraklatacağım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.